Allah hiç kimsenin ağzının tadını bozmasın. Hep böyle birlik beraberlik içinde olasınız. Bende yalan da yok, hilaf da yok. <laughs> Vallahi kim böyle sıkışırsa beni arır. Kim sıkışırsa beni arır. Ha bir tanesi de oturur. Nevzat Bey, he. Daha telefonları kırdı. Piknikimiz var, T M. Allah razı olsun, beni ulaşamamış. Hamit Bey'e ulaşmış. Hamit Bey de aynı işi yapıyorlar. İklim ve hangisiydi? Karden. He. Öyle bir ceyiz sandığı yapıyorlar ki. Genç kızlara diyorum. Ceyiz sandığı almak isterse Hamit Bey'i arayın. Nevzat Bey'i arayın, o onu bulur. <laughs> Ben de yalan da yok, hilaf da yok arkadaş he. Evde oturuyorum, telefon çaldı. Alo, kimsen? Dedi ben Amerikanya Başbakanı Puşt, şey aman Bush. <laughs> Ben de yalan da yok, hilaf da yok arkadaş he. Dedim hayırdır oğlum, ne aradın? Dedi ki yahu Teyami uzun zamandır senden görüşemirik. Bir çık gel evle yemeğini beraber yak. Ola dedim oğlum benim işim gücüm var, nereden geleceğim? Senin işin gücün yok, salak kana gibi dolanıyorsan. Onu bunu birbirine kırdırırsan. Fesat herif. <laughs> He. Olan arkadaş dedim tamam. Gelirim olan şimdi gideceğim. E neyle gideyim? Hasan Kalası'nda da arkadaş bir tane belediye otobüsü var. O da Erzurum'a gidir gelir, milleti götürür getirir. Ulan nasıl edek? Belediye başkanına çıktım. Dedim ki böyleyken böyle ben Amerikanya'ya gideceğim. Şoförü de var Mühsin. Hacı Ziyettin'in oğlu Mühsin de belediye otobüsünün şoförü. Mühsin de Mühsin iki ton. Ha? He.
Yani Mühsin'i kessen kesin bin tane cağ kebap çıkar Mühsin'den. Elə bir şişman he. Yemeği de duydu ya, dedi tamam Teyo beraber gidelim. Dedim Allah ne vermişse bas gidelim ola. kırk beş dakikaya Amerikanya'ya geldik. Ben de yalan da yok, hilaf da yok arkadaş he. Kestirmeden gittik ha. Gittim ki terminala yendik arkadaş, ne yenak? Bütün Amerikanya tökülür. Çoluk çocuk, karı kız, kızan herkes orada. Buşa dedim oğlum havalar güzel. Böyle koluma gir arabaya da binmiyor, sen eve doğru gidelim Beyaz Saray. Böyle gidirik caddeden, millet arkamızdan gelir. Uzaktan bir tane bayan gelir ama ola dedim ben bu bayanı bir yerden tanıram ama nereden tanıram? Biraz yaklaştı ki hele deyin kim ola? Ceyar'ın karısı Suel'in. <laughs> Ben de yalan da yok, hilaf da yok he. Geldi boynuma nasıl sarıldı böyle ağlıyor. Kız dedim ne ağlıyorsan? Puş da dedi nereden tanıyorsan? Dedim bunun kocasının böbreklerinde taş var idi. Hasan Kalası'na çemliklere gelmiştiler. He. Orada çadır kurdular, on beş gün kaldılar. E biz de misafirperver insanız. Sabah kahvaltısı, evle yemeği, akşam yemeği derken ola demek iyilik unutulmuyor kardeş he. İyilikten Amerikanyadan söktü çıktı he. Dedi yok Teyo'mu bir tarafa koymam, evle yemeğine bendesen. Kız dedim etme eyleme, buşa gelmişim. Yok. Nasıl ağlıyor? Buşa döndüm dedim ki oğlum sana her zaman gelirim. Ama bu esketecin hatırını kırmayak ya. Gidek onlara he. Gittik onlara arkadaş sağ olsun Suel'in bir mantı yapmış. Parmakları yersiz he. Şimdi hamur işi bana tokunur ama iki tabak mantıdan yedim, semaver çayı hazır. Yarım bardak içtim, telefon çaldı. Hiç beni rahat koyarlar kardeş. <laughs> Alo kimsen? Ben Kıbrıs'tan Makaryos. <laughs> Ben de yalan da yok, laf da yok arkadaş he. Dedim hayırdır oğlum? Dedi bu yemeğe gidiyorsan bana niye gelmişsin? Küsmüş he. Dedim ola dönüşü de sana akşam yemeğini uğrarım. Neyse çıktık hatar patar bir buçuk saate Kıbrıs'a geldik. Sivri ucundan daha kestirme orası he. Oradan geldik ki sorpa hazır. Şimdi bunlar çatalına bıçağına uğraşırlar, yiyirler ya. E ben pehlivan iştahı. Böyle silme götürürüm. Silme götürürüm. Makaryos'un gözü bende. Çok yiyirem ya. Bir şey diyecek, lafı ağzına getirir geri çekir. Getirir geri çekir. Sonunda dayanamadı. Makaryos dedi ki ya Teyo neredeyse beni de yiyeceksin. Nasıl yiysen?
Eee Teyo durur mu lafın altında? Ben de dedim ki yok oğlum, bizim dinimizde domuz eti yemek yasaktır. <laughs> Öyle oturdu daha kalkamadı he. Ulan sen kiminle dans ediyorsun oğlum? <laughs> Ben de yalan da yok, hılaf da yok he. Neyse kardeş dedim ki Möhsin'e, Möhsin ne edirik? O arada telefon çaldı, Hasan Kalası'ndan beni arıyorlar. Teyo emmi ecele Hasan Kalası'na kavuş. Bir tane Ermeni teyyaresi gelir, bombalir bombalir gidir. Ula dedim Möhsin, kalk gidak, durmanın faydası yok. Allah ne vermişse bas gidak. otuz beş dakikaya Hasan Kalası'na geldik. <laughs> Ben de yalan da yok, hılaf da yok. Geldikçe arkadaş incin top oynuyor. Hiç kimse yok. Herkes evinde. Kahveye girdim, iki üç kişi oturuyor. Hayırdır? Diyor Teyo emmi sen gittin. Bir tane Ermeni teyyaresi gelir, bombalir bombalir gidir. Ola dedim. Aynı teyyare gelirse haberim olsun. Biraz sonra kötü haber çabuk gelir derler ya. Haber geldi, teyyare gelir. Ola dedim dışarı çıkmayın uşaklar. Çıktım böyle kahvenin önünde. Kaldırımın kenarından paket taşı aldım. Böyle arkama sakladım. Ağustos ayı, havalar sıcak. Ermeni teyyaresinin de şoförü camide açmış Ermeni oğlu Ermeni kolunu da koymuş gelir. Dedim gel ola Ermeni oğlu Ermeni. Geleceğin varsa göreceğin de var. Arkadaş bir iki tur attı havada, tam kahvenin üstünden geçecek. Taşı nasıl fırlatmamla kulak tozuna yendirdim. <laughs> Ben de yalan da yok, hılaf da yok arkadaş he. Teyyare döne döne bir mezarlıcın oraya cümbüledi. Da odur budur. Ermeni teyyaresi gelebilir arkadaş. Nereye gelir ola, ben varım da. <laughs> Neyse yorulmuşam. Yorulmuşam. Gene
Gidin merhaba hadi deyin deyin. Gidin merhaba deyin, çekiyorum ya, gidin.
Alalım mı sen? İki tane al ya. İki tane al. Giderken alırız.
Eğer gurbetine gider gelmezsen gelmezsen, lele gelin gelmezsen gelmezsen.
İsteyen herkese veriyoruz. Ben de size de. Şimdi benim artık şimdi bir tane bulmuşum. Bakalım buna benzerini çalışıyoruz. Dinler bir Türkiye ama sen gelmezsen abi ona gel abi. Çok güzel. Bana bu Erhan Yılmaz diye biri. Merhabalar. Tabii tabii. Gel sen de çekin.
Geç çekip geç.
Olsun ya, bir katkımız olsun ya. Gelmeniz yeter ya.
Geç geç. Geç ya ya.